Dudak dolgusunda doğal sonuç istiyorum. Dudağım çok ön plana çıksın istemiyorum diyen hastalarınızda kullandığınız özel bir teknik var mı? Ve dudak dolgusu sonrası nemlenme problemim giderilebiliyor mu?
Dudak dolgusunda doğal görüntü elde etmek için çok özel noktalar var aslında. Dudağın direkt kendinin hacim kazanması estetik bir görüntü vermiyor. Dudak özel ünitelerden oluşmuş bir yapıdır. Dudağın burunla arasındaki olan etli kısım diyelim, bu bölgenin düz kalıp dudağın kırmızı olan kısmının hacimli ve dışa dönük görünmesi estetik görüntüyü verir. Alt dudak için de aynı şey geçerlidir. Alt dudakta da kırmızı bölümün hacimlendirilip ve burada geçişlerin ve bizim eros yayı dediğimiz görüntünün oluşmasını sağlamak çok özeldir. Sık sık dolgu enjeksiyonlarının dudağa yapılması özellikle üst tarafın kalınlaşmasına ve dudağın öne doğru fırlamasına neden olur ve doğal olmayan görüntülere gebe bir uygulamadır. O yüzden de hastalarımızın bazılarını özellikle beklete beklete uygun zaman ya da daha önce yapılmış kötü dolguların erimesini enjeksiyonlarla ya da zamanla bekledikten sonra uygulama yapmak daha doğru bir seçenek olacaktır.